Ketebe Yayınları sunar. Taha Kılınç. Aynı acı. O sabah hepsi de otomatik silahlar ve makineli tüfekler taşıyan 1000 civarında Sırp köyümüze baskın düzenlemişti. Evleri tek tek dolaşarak insanları dışarı çıkmaya ve köy meydanında toplanmaya zorladılar. Ben bu sırada evimizdeydim. Ben Sırplara kesinlikle güvenmediğim için evden çıkmaya ve onlara teslim olmaya niyetim yoktu. Aileme "Bunlar hepimizi öldürecekler" dediğimde onlar bana inanmadı. Ama kısa bir süre sonra dışarıdan silah sesleri ve çığlıklar gelmeye başladı. Meydana topladıkları herkesi öldürüyorlardı. O anda ani bir karar verdim, kaçacaktım. Arka kapıdan bahçeye çıktım. Sonra da evimizin yakınındaki ormanlık alana doğru koştum. Kamufle olabileceğim bir ağaç kümesinin altına gizlendim. Köyü görebileceğim bir açıdan olan biteni izlemeye başladım. Silah sesleri insanların çığlıklarına karışıyordu. Sırplar o geceyi içki içip eğlenerek ve evleri yağmalayarak geçirdi. İçini boşalttıkları ev ve binaları da ateşe veriyorlardı. Sabah olduğunda ellerinde tuttukları 40 kadar erkeği köyün dışında infaz ettiklerini gördüm. Ardından gizlenen birileri var mı diye bakmak için etraftaki ormanlıklara dağıldıklarında beni fark edeceklerinden korkup daha uzaklara kaçmaya başladım. Ulaşmak istediğim yer Bihaç'tı. Burası hala Müslümanların elindeydi. Oraya varabilirsem güvende olacaktım. Bunun için batıya doğru ilerleyip Gırmeç Dağı'nı aşmam gerekiyordu. Köyümüzün bağlı olduğu Klivaç şehriyle Bihaç arasında bu dağ vardı. Tam 6 gün boyunca ormanlık alanlarda gizlenerek ve bulduğum şeylerle beslenerek yaşadım. Ama sonunda dağı aşamadan Sırplara esir düştüm. Beni Manjaka'daki toplama kampında bir hücreye attılar. Kampta köyümdeki katliamdan kurtulmuş 9 kişiye rastladım. Onları öldürmeyip savaş esiri olarak yanlarına almışlardı. Kurtulanlar içinde erkek kardeşlerimden biri de vardı. 3 erkek ve bir kız kardeşim, annem ve diğer yakın akrabalarımın hepsi öldürülmüştü. Onların nereye gömüldüğünü sordum. Toplu mezarın yerini tarif ettiler. Toplama kampında 17 ay kaldıktan sonra Boşnaklarla Sırplar arasındaki bir esir takasıyla serbest kaldım. Senat Medanović, Bosna Hersek'in kuzeybatısındaki Purhova köyünde 1 Haziran 1992 günü Sırpların işlediği mezalimi böyle anlatmıştı. Bu sözleri söylediği gün tarihler 23 Eylül 1995'i gösteriyordu. Purhova ile birlikte Klivaç ve çevresi yeniden özgürlüğe kavuşmuş, Senat da geride kalanları görmek üzere evine ve köyüne koşmuştu. Beraberinde yabancı gazeteciler de vardı. Bir zamanlar ailesiyle birlikte mutlu bir şekilde yaşadıkları mekanın yıkıntılarını gezerken bir yandan da hikayesini nakletmişti. Onun nihayet dayanamayıp bir ağacın gövdesine kapanarak ağlarken çekilen fotoğrafı Bosna Savaşı'nın en ünlü karelerinden biri olarak hafızalarda yer edecekti.
Bugün yakın tarihin en büyük vahşetlerinden Srebrenica katliamının 25. yıl dönümü. 1992'nin bahar ve yaz aylarında Klivaç ve köylerinde Bosnalı Müslümanlara yönelik başlayan katliamlar 11 Temmuz 1995'ten itibaren Srebrenica soykırımına dönüşmüştü. Tek suçları Müslüman olmak olan 8 binden fazla insanın savaştan önce birlikte yiyip içtikleri, aynı köyü ve şehri paylaştıkları, komşuluk ettikleri Sırp caniler tarafından katledildikleri bir soykırıma. Srebrenica ve diğer katliam noktalarında günümüze kadar sürekli tekrarlanan anma törenleri, kurbanların yakınlarının acısını tazelemekten başka bir işe yaramıyor. Gidenler geri gelmiyor çünkü. Uluslararası sistem denilen canavar da stratejik hesaplar heyulasını yedeğine alarak Müslüman ölümlerine karşı gözlerini yummaya ve üç maymunları oynamaya devam ediyor. Tam da Srebrenica'nın yıl dönümüne denk gelen şu gelişme mesela bunun pratik bir ispatı. Rusya ve Çin, Suriye'nin kuzey bölgelerinde oldukça zor şartlar altında yaşayan sivillere Türkiye üzerinden Birleşmiş Milletler insani yardımlarının ulaştırılmaya devam edilmesi konulu tasarıyı Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde veto etti. Veto ile birlikte İdlib ve Halep mıntıkasında en az 3 milyon insan büyük bir mağduriyetle karşı karşıya. Kısacası Suriye krizi 1990'larda gündemi işgal eden Bosna Savaşı'ndan farksız bir seyirde devam ediyor. Dünyanın gözleri önünde kıyılan bir halk ve insani yardımları bile engelleyen ülkeler. Saraybosna 1992 ile 1996 arasında tam 1425 gün boyunca kuşatma altında tutulmuştu. Modern dünyanın tam da böyle bir yer olduğundan habersizcesine bu nasıl olabildi diye merak edenler 2020'nin Suriye'sine ve Doğu Türkistan'ına bakabilir. Mahiyet itibariyle değişen bir şey yok zira. Acı da, çaresizlik de aynı. Ketebe Yayınları sundu.